İshak, Yakup'u çağırıp ona hayır dua etti ve Kenanlılardan kız almayacaksın diye tembihledi. Kalk, Paddan Aram'a, annenin babası Betuel'in evine git. Oradan annenin kardeşi Laban'ın kızlarından birini al. Mutlak güce sahip Tanrı sana nimetler versin. Seni çocuklar sahibi yapsın ve soyunu çoğaltsın. Senden bir halklar topluluğu meydana gelsin. Sana ve seninle birlikte soyuna İbrahim'in bereketini versin. Öyle ki Tanrı İbrahim'e İbrahim'e verdiği, senin de gurbet hayatı yaşadığın toprakları mülk edinesin. Böylece İshak Yakup'u gönderdi. Yakup Paddan Aram'a, Arami Betuel'in oğlu Laban'ın yanına gitmek üzere yola çıktı. Laban, Yakup ve Esav'ın annesi Rebeka'nın kardeşiydi. Esav öğrendi ki İshak Yakup'a hayır dua etmiş, oradan bir kız alması için onu Paddan Aram'a göndermiş ve ona hayır dua ettiğinde Kenanlılardan kız almayacaksın diye tembihlemişti. Yakup da babasını ve annesini dinleyip Paddan Aram'a gitmek üzere yola çıkmıştı. O zaman Esav, babası İshak'ın Kenan kızlarından hoşlanmadığını anladı. Bu nedenle Esav, İsmail'in yanına gitti. Diğer eşlerinin üzerine İbrahim'in oğlu İsmail'in İsmail kızı Mahalat'ı aldı. O, Nebayot'un kız kardeşiydi. Yakup Beerşeba'dan ayrılmış, Harran'a doğru yoluna devam ediyordu. Bir yere geldi. Güneş battığında geceyi orada geçirmeye hazırlandı. Oradaki taşlardan birini aldı, başının altına destek olarak koyup yattı. Ve bir rüya gördü. Yerde başı göklere erişen bir merdiven dikiliydi. Üzerinde Tanrı'nın melekleri inip çıkıyordu. Yehova merdivenin yukarısında durmuştu. Ben baban İbrahim'in Tanrısı ve İshak'ın Tanrısı Yehova'yım dedi. Bunun üzerin, bunun üzerinde yatmakta olduğun toprakları sana ve soyuna vereceğim. Senin soyun yerin tozu kadar çok olacak. Batıya, doğuya, kuzeye ve güneye yayılacaksın. Sen ve soyun aracılığıyla yeryüzünün tüm aileleri nimetler elde edecek. Ben senin yanındayım. Gideceğin her yerde seni koruyacağım ve seni bu topraklara geri getireceğim. Sana verdiğim sözü yerine getirinceye dek seni bırakmayacağım. Yakup uykudan uyar, uyandı. Meğer Yehova buradaymış, ben farkında değildim dedi. İyice korkmaya başladı. Ne dehşetli bir yer dedi. Burası Tanrı'nın evi olmalı. Bu da göklerin kapısı. Yakup sabah erkenden kalktı. Başının altına destek olarak koyduğu taşı alıp yere dikti. Üzerine yağ döktü ve O yere Beytel adını verdi. Şehrin önceki adı Luz idi. Sonra Yakup bir adak adayıp şunları söyledi: Eğer Tanrı yanımda olmaya devam eder, gittiğim yolda beni korur ve yemem için ekmek, giyinmem için giysi verirse, babamın evine sağ salim dönersem o zaman Yehova benim Tanrım olduğunu göstermiş olacak. Diktiğim bu taş Tanrı'nın evi olacak. Bana vereceğin her şeyin onda birini sana vereceğim.